İşsiziz, evimize ekmek götüremiyoruz.
Bana abartılı geldiler.
Bu ülkeyi bugüne getirenler mi yenilikçi? Yani bu ülke bu hale geldiyse, bugün benim Anadolu'daki vatandaşım konteynerlardan evine çöp, rızık topluyor, götürüyorsa, hafta pazarlarının atıklarını toplayıp evine götürüyorsa, bu hale Türkiye'yi kim getirdi?
Hiçbir destek göremiyoruz. Hiçbir yardım göremiyoruz. Söylüyorlar, vereceğiz, yapacağız diyorlar, yok.
Pandemi süreci çok zor geçiyor. Kiraları zor çıkartıyoruz.
Zaten benim burada 5000 lira kiram. Ya bana 500 lira versen olur.
Siftaha hasret kaldık. Yani bir parça satmak için mücadele veriyoruz.
İnsanlar evin elektriğini ödemiyor. Öyle abi, ödeyemiyor.
100 bin esnaf işsiz kaldı. Bir esnafın dediği çok güzel. 40 yıldır bu devlete vergi ödüyorum. Bana 40 gün bakmadı diyor. Bu iktidara hala oy mu vereceksiniz?